Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda haber çevirisi serisine devam ediyoruz. Uzun bir süredir bu seriden video gelmemişti. Yaklaşık bir ay falan. Ve aynı zamanda arkadaşlar önceki videomuzda söylediğim bir teknik vardı. Eğer izlediyseniz Rusça nasıl öğrenir videosunda Yandex çevirinin bir özelliğinden bahsetmiştim. Liste oluşturmak. Bunu deneyeceğiz. Bilmediğimiz kelimelere bu liste yazacağız. Sonrasında açıklamaya onun linkini vereceğim ki siz bakın, ondan sonrasında bu kelimeleri ezberleyebilin diye. Orada bu videoda geçecek bütün kelimeleri yazacağız arkadaşlar. O zaman zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada listelerimde haber çevirisi ikinci bölüm. Buraya bütün kelimeleri, bütün kelimeleri yazacağım. İşte şu an burada bir çeviri yok. Çeviri yazdıktan sonrasında linki koyacağım açıklama kısmına. Sonrasında bu linkten abone olup kendiniz bu kelimelere çalışabilirsiniz. O zaman okumaya başlayalım hikayemizi. Hikayemizi diyorum, haberimizi arkadaşlar, haber. Российские студенты из Государственного университета управления разрабатывают браслет с Q R кодом. Şimdi burada duralım arkadaşlar çünkü cümle çok uzun. İleriye gitmemize gerek yok. İlk önce burayı bir anlayalım. Российские студенты. Arkadaşlar Россия, Российские. Россия Rusya demekti. Российские Rusya'nın veya hani Rusyalı anlamında arkadaşlar. Burada sıfat yapmak için şey yapıyor. Ee, Rusça'da sıfat yapmak için arkadaşlar her ismin hemen hemen sıfat hali var. Hepsinin demiyorum tabii ki de. Çoğunun var ama mesela Россия, Российские, Турецкий, mesela e, Turция, Турецкие. Mesela bir sürü arkadaşlar böyle sıfat yapılıyor. Bakıyoruz. Российские студенты. Rusya'dan veya Rus öğrenciler, Rus öğrenciler. Student arkadaşlar üniversite öğrencisi. Ee, Rusya'dan üniversite öğrencileri из Государственного университета управления. Nereden arkadaşlar? Nerenin öğrencileri? Из dendan anlamına gelir. Ee, iz edatı denden anlamına gelir. Государственного университета управления. Arkadaşlar bu üniversite, hatta bakalım. Baş harflerini alıyoruz arkadaşlar. Çoğu zaman e, Rusya'daki üniversitelere bakarsak. Hatta yazalım hemen. Государственная G E U. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hı, hemen çıktı. Государственного университета управления G E U. Mesela arkadaşlar Rusya'da bir çok ünlü bir bir tane daha üniversite var. Kesin duymuşsunuzdur. M G U. Mesela bunu herhalde bilmeniz gerek. M G U Moskovskaya Государственный Университет. Eğer yanlış bilmiyorsam Moskovski. Bakalım. Evet, Moskovski Государственный Университет. Moskova Üniversitesi arkadaşlar.
M G U, evet. Bu, busa G U U. Böyle bir üniversite arkadaşlar. Sonrasında bakıyoruz. Ee, разрабатывают браслет с Q R кодом. Şimdi arkadaşlar burası bizim öznemizde. Разрабатывают. Arkadaşlar ne yapıyorlar? Разрабатывают. Разрабатывать bir şeyi geliştirmek. Hemen bu kelimemizi yazalım arkadaşlar. Разрабатывать. Разработать ve разрабатывать fiili arkadaşlar. Tamamlanmışı разработать, tamamlamamışı разрабатывать. Работать fiiline gelmiş arkadaşlar bu örnek. Разрабатывать, разработка. Mesela arkadaşlar разработка. O ne demek? Разработка bunu geliştirme anlamında. Разрабатывать. Yanlış yazdım. Evet. Gördüğünüz gibi разрабатывать işlemek, hazırlamak. Hemen bunu kaydedelim. Evet. Разрабатывать geliştirmek. Разрабатывают браслет. Arkadaşlar браслет bile, bileklik demek браслет. Ee, S Q R kodum. Q R kodlu S ya da arkadaşlar kullanılıyorsa ile anlamına gelir. Творительный падеж. Yani Rusçadan Rusya'dan e, öğrenciler, Rus öğrenciler, hatta Rus öğrenciler oluyor. Rus öğrenciler nereden? Şimdi oradan bakıyoruz hemen. E, G U U Üniversitesi'nden Rus öğrencileri e, Q R kod ile Q R kod ile bir bileklik geliştiriyorlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Sonrasında которого смогут отсканировать врачи и быстро узнать зашифрованную в нем информацию о здоровье человека. Ee, şimdi arkadaşlar burada devam ederken которого bir kere daha tekrarlamamak için которого yapan, yani şunu şunu olan, böyle böyle olan anlamında. Yani şimdi daha detaylı göreceğiz. Şimdi anlaşılmayabilir. Önceki derslerimizde de görmüştük zaten которы'nın olduğunu. Смогут отсканировать врачи. Смогут yapabilirler. Отсканировать, отсканировать taramak demek arkadaşlar. Ee, bu İngilizceden gelen bir kelime. Отсканировать, сканировать. Arkadaşlar отсканировать taramak demek. Burada Q R kodu tanımak anlamında kullanıyor. Taramak. Смогут сканировать врачи, отсканировать врачи и быстро узнать зашифрованную в нем информацию о здоровье человека. Врачи, doktorlar ve hızlı bir şekilde, быстро hızlı bir şekilde узнать, öğrenmek, зашифрованную, arkadaşlar зашифрованный şifreli demek, в нем onun içinde, в edatı arkadaşlar D'de anlamına geliyor. В нем onun içinde, burada Ee, on edatına göre çekimlenmiş. В нем информацию. Onun içindeki şifreli bilgiyi, информация bilgi, şifreli bilgiyi hızlı bir şekilde öğrenebilirler. Ne hakkındaki bilgi? Şimdi onu söylüyor. Ee, A edatı kullanılmış arkadaşlar. Hakkında anlamına gelir. О здоровье человека. Ee, insanın, adamın, insanın e, sağlığı hakkındaki şifreli bilgiyi hızlı bir şekilde öğrenebilirler. G E U Üniversitesi'nden Rus öğrenciler doktorların, bakın arkadaşlar buraya geçiyorum hemen, doktorların tarayıp tarayabileceği, tarayabileceği ve hızlı bir şekilde onun içindeki onun içindeki insanın sağlığı hakkındaki şifreli bilgiyi öğrenebileceği, hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde öğrenebileceği bir bileklik geliştiriyorlar. Q R kod ile bir bileklik geliştiriyorlar. Которого durduğu için arkadaşlar e, direkt ilk başta buradan başlıyoruz. Öznemizden başlıyoruz e, cümleyi çevirirken. Sonrasında da bu tarafa alıyoruz. Которого virgülden sonrasında bu который olan yeri alıyoruz. Sonrasında da en sonunda da burayı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya koyalım. Тестовую версию планируется выпустить к весне две тысячи двадцать четвёртого года. Тестовую версию, test versiyonunu, versiya versiyon demek. Тестовый arkadaşlar test. Bunun sıfat hali yani test, тестовый. Тестовая версия, test versiyonu, test deneme, beta versiyonu diyelim hatta. Test versiyonunu планируется, планируется planlıyorlar, bir şeyi planlamak, планировать, планироваться. Выпустить arkadaşlar выпускать, выпустить bir şeyi yayımlamak anlamında. К весне две тысячи двадцать четвёртого года. К весне bahara doğru arkadaşlar, ilkbahara doğru yani весна ilkbahar demek. K edatı gelince дательный падеж ile gelmiş, o zaman doğru anlamına geliyor, bir şeye doğru. iki bin yirmi dört yılının iki bin yirmi dört yılının ilkbaharına doğru, ilkbaharına doğru e, test versiyonunu yayımlamayı planlıyorlar. Bu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar bunu. Şimdi mesela burada bilmediğimiz ne kelimeler olabilir? Onları da hemen e, koyalım listemize. Разрабатывать koyduk. Браслет aslında bilinen bir kelime ama gene de yazalım ya, bir şey olmaz. Браслет. Браслет bilezik. Evet.
Которого смогут отсканировать, arkadaşlar отсканировать, taramak veya сканировать, bunun da tamamlanmış hali, pardon tamamlanmamış hali. Отсканировать. Evet. Tara diye çıkıyor. Taramak. Быстро узнать зашифрованную в нем информацию о здоровье человека. Тестовую версию планируется выпустить к весне две тысячи двадцать четвёртого года. Burada tek зашифрованный bunu yazabiliriz arkadaşlar. Başka yazabilecek bir kelime yok. Çok zor bir kelime görmüyorum. Зашифрована. Mesela bu şifreli demek arkadaşlar. Зашифрованный. Bu da şifreli. Ama o zarftı, bu sıfat oldu. Зашифрованный. Evet, kaydettik. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Предполагается, что Q R-код будет доступен для сканирования только врачам с их рабочих устройств. Предполагается arkadaşlar varsayıyorlar. Arkadaşlar предполагать bir şeyi varsaymak, предполагаться buradaki S iki geldiğinde varsayılmak, yani предполагать arkadaşlar varsaymaktı. S iki geldiği zaman varsayılmak oldu arkadaşlar. Farkı unutmayın, oradaki farkı anlamak çok önemli. S ikinin farkı çok önemli. Что Q R-код будет доступен для сканирования только врачам. Что arkadaşlar ki e, Q R kod olacak, доступен arkadaşlar доступен mevcut olmak, e, buradaki быть fiilinden geliyor. Будет быть fiilinden geliyor. Olacak, burada gelecek zaman yapıyoruz. Будет доступен erişime sağlanacak arkadaşlar. Быть, быть доступен, доступен arkadaşlar erişime, erişim olması, evet öyle şekilde çevriliyor. Mevcut olmak veya hatta bunu da yazalım. Доступно. Доступно. Orada arkadaşlar доступ, доступен eril cins olduğu için de mevcut olduğu için burada mevcut yazıyor. Bence bunun farklı anlamları da vardır. Ulaşmak, evet. Erişmek anlamında da olabilir. Быть доступным. Будет доступен для сканирования только врачам. Yani e, bu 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 сканирование yani tarama, сканирование tarama будет доступен для только врачам. Sadece doktorlar için e, mevcut olacak. Sadece doktorlar için ulaşılabilecek. Sadece doktorlar için nasıl desek erişim sağlayabilecekler. Sadece doktorlar erişim sağlayabilecekler.
С их рабочих устройств. Arkadaşlar с edatı burada творительный падеж ile kullanılmamış önceden gördüğümüz gibi. Burada tam tersine родительный падеж'den kullanılıyor. С их рабочих устройств. Yani onların iş iş cihazlarından. Arkadaşlar рабочий, работа, рабочий. Arkadaşlar работа iş demekti. Рабочий iş demek ama sıfat halinde. Устройств. Arkadaşlar устройство da cihaz demekti. Yani kendilerinin iş cihazlarından. İş cihazlarından ne demek istiyorlar? Hani çoğu doktorun iki tane telefonu olduğu için hani birisi kişisel e, şey için, ikincisi de tam tersine işte kullandığı. Э, Предполагается, что Q R-код будет доступен для сканирования только врачам с их рабочих устройств. Varsayılana göre varsayıyorlar ki e, Q R kod e, erişimine e, sadece doktorlar e, iş iş cihazlarından bu Q R kodları Q R kodları taramaya taramaya erişim sağlayacaklar. Bu şekilde çeviriyoruz. Burada yazabileceğimiz bir kelime var mı? Предполагаться fiilini arkadaşlar bir bakalım hemen. Предполагаться. Предполагать. Bu varsaymak, предполагаться. Varsayıyorken diyor da varsayılmak anlamında arkadaşlar bu. Evet. Ve aynı zamanda сканирование устройства. Bunu yazalım arkadaşlar. Устройство cihaz demek. Устройство. Yeni yeni arkadaşlar device kelimesi de kullanılıyor устройство'nun yerine. При сканировании yani tarama sonucunda, taramayla beraber они получат доступ к данным о возрасте пациента. Они получат доступ. Bakın arkadaşlar yine доступ geldi. Erişim almak anlamında. Ben bunu tam olarak çeviremiyorum arkadaşlar. Bir şeye ulaşmak anlamında. Получать доступ. Получать доступ к чему-то, bir şeye. Hani onlar alacaklar. Ne alacaklar? Erişim alacaklar. <laughs> Evet, erişim alacaklar. E, к данным. Arkadaşlar данные bilgi demek. Данные bilgi. Eğer programlamayla uğraşıyorsanız arkadaşlar bu tür bu tür kelimeleri görmüş olmanız gerek. Данные, переменные, bunları görmeniz gerek. Данные bilgi demek arkadaşlar. Данные о возрасте пациента yani e, данные о возрасте пациента ne demek? Yaşı hakkında, yani yaşı hakkında bilgi. Sonrasında противопоказаниям к, к применению препаратов. Arkadaşlar bundan sonrasında sayıyor tek tek. İlk önce şurayı bir tamamen alalım. При сканировании они получат доступ к данным.
E, tarama sonucunda, taramayla beraber onlar erişim alacaklar. E, onlar şu bilgilere erişim alacaklar. Sonrasında da sayıyor arkadaşlar. Şu bilgilere erişim alacaktır. О возрасте пациента, противопоказаниям к применению препаратов, ограничению дозировки, резистентности к антибиотикам, bunu bir türlü okuyamıyorum zaten, и наличие заболевания. Возраст arkadaşlar, yaş demek возраст. Пациента, пациент e, hasta demek. Hastanın yaşı. Противопоказания arkadaşlar, противопоказания sakınca demek. Hatta bunu hemen koyalım. Çok güzel bir kelime. Противопоказания. Противопоказания. Evet. Sakınca. Противопоказания sakınca. Hemen bunu kaydediyoruz. Ve geçiyoruz. Ee, к применению препаратов. Применить arkadaşlar bir şeyi kullanmak. Hatta ona da bakalım. Применение onu da yazabiliriz aslında. Применить fiilinden geliyor arkadaşlar. Применение uygulama, kullanma anlamında. Применение препаратов. Препаратов arkadaşlar, preparat zaten Türkçe'de de preparat. Ee, preparatların kullanımını, kullanımının sakıncası hakkında bilgi. Buraya, buraya doğru çeviriyoruz. Ee, bunların kullanımında, e, preparat kullanımında, kullanımındaki sakıncalar hakkında bilgi. Preparat gene herhalde preparat demekti, evet. Preparat. Evet, bakın Türkçe'de de preparat müstahzar. Müstahzar. İlaç diye de çevriliyor arkadaşlar, bakın. Evet, ilaç diye de çevriliyor. Eğer tıptan bahsediyorsak ilaç diye çevriliyor ama normalde preparat preparat diye de çevriliyor. Biz hatta burada o zaman ilaç diye bahsedelim. Ee, o zaman ilaçlara karşı ilaç kullanımındaki sakıncalar hakkında bilgi. Ограничение дозировки. Arkadaşlar, ограничение e, sınırlama demek, bir şeyi sınırlama. Ограничивать что-то, sınır, sınırlamak bir şeyi. Дозировки. Arkadaşlar дозировка dozaj demek. Hatta onu yazalım, güzel bir kelime. Bayağı kelime bulduk burada. Hani bu kelimeler benim işime yaramaz demeyin arkadaşlar. Yolunuz Rusya'ya düşerse hastaneye gittiğinizde benim ne demek istediğimi anlarsınız. Дозировка dozaj demek arkadaşlar.
Дозировка burada hani dozaj sınırlamasını diyor. Ограничение дозировки, yani dozajın sınırlanması. Dozaj sınırı, sınırı, sınırı hakkında bilgi alıyor. Ve sonrasında резистентности к антибиотикам. Arkadaşlar, резистентность, резистентность direnç demek. Okuyamıyorum bir türlü. Ee, direnç demek anti, к антибиотикам. Antibiyotiklere direnci hakkında bilgi. Hadi bunu da yazalım o zaman. Rezistent. Evet. Direnç. Direnç. И наличие заболевания. Arkadaşlar, наличие bir şeyin bulunması, varlık anlamında. Yani наличие dedikten sonrasında arkadaşlar bir şey derseniz bir şeyin bulunması anlamında. Mesela e, мы сейчас проверим наличие домашнего задания. Mesela bize okulda böyle diyorlar. Şimdi ödevinizi yapmış mısınız, yapmamış mısınız onu kontrol edeceğiz. Наличие домашнего задания. Mesela наличие ручки. Наличие ручки. Burada her şeyi kullanabiliyorsunuz bu türlü. Наличие заболевания yani hastalık varlığı, yani hastalık var mı ona, onun hakkında e, onun hakkında bilgi alıyorlar. Наличие заболевания. Hatta bakalım arkadaşlar, çünkü bu наличие denilen şey Türkçe'de yok. Açıklaması çok zor. Tam olarak çevrilmiyor. Hastalıkların varlığı, evet. По мнению, hatta buradan tamamen çevirelim. Ee, tarama sonucunda onlar hastanın yaşı, e, ilaç kullanımındaki sakıncalar, dozaj sınırlaması, e, sonrasında ne diyor? E, antibiyotiklere karşı direnç ve hastalıkların varlığı hakkında bilgilere erişim sağlayabilecekler. Erişim alacaklar, hatta alacaklar. По мнению разработчиков, браслет мог бы быть полезен пожилым людям, туристам, экстремалам и людям с серьезными заболеваниями. По мнению arkadaşlar dedikten sonrasında birisini derseniz şu şunun, hani birisinin düşüncesine göre, по, mesela burada по моему мнению deseydim ben, benim düşünceme göre. По мнению, по мнению Mustafa, mesela Mustafa'nın düşüncesine göre. По мнению этого человека, bu insanın düşüncesine göre. По мнению разработчиков, разработчик arkadaşlar yazmıştık разработать fiilini. Bir şey geliştirmek de разработчик ne oluyor arkadaşlar? Tam tersine разработка, разработчик. Artık bunu geliştiren insan oluyor arkadaşlar. Geliştirici.
Tabii bunu koymayacağım artık. Türemiş olduğu için koymama gerek yok. По мнению разработчиков, браслет мог бы быть полезен пожилым людям, туристам-экстремалам и людям с серьезными заболеваниями. Geliştiricilerin e, düşüncesine göre braslet, e, bilezik мог бы быть полезен, faydalı olabilir пожилым людям, yaşlı insanlara, пожилой, пожилой arkadaşlar, yaşlı demek, yaşlı insanlara, туристам экстремалам, ekstremal turistlere, burada ne anlam vermiş ona şimdi bakacağız. И людям с серьезными заболеваниями ve ciddi hastalıklarla, ciddi hastalıkları olan insanlara çok faydalı olacaktır. Arkadaşlar туристы экстремалы, hatta bunu kopyalayayım. Çok tembelim yani onu yazmak için oraya da. Onun için kopyalıyorum. Туристам экстремалам. Arkadaşlar bunlar böyle dağdan atlayan, işte ne onun adı? Böyle ekstremal sporlar yapanlara deniyor arkadaşlar. Hani bir şey olursa bu bileklik sayesinde hemen acil bir şekilde e, müdahale etmek için herhalde, evet. Bakın helikopterden atlama, dağdan atlama, böyle şeyler. Ee, По мнению разработчиков, браслет мог бы быть полезен пожилым людям, туристам, экстремалам и людям с серьезными заболеваниями. Arkadaşlar ciddi hastalıkları olan insanlara, ekstremal turistlere ve yaşlı insanlara çok yardımcı, hatta yardımcı olabilir. Yani geliştiricilerin düşüncelerine göre, düşüncesine göre bileklik e, yaşlı insanlara, turist ekstre, ekstremal turistlere ve e, ciddi hastalıkları olan insanlara yardımcı olabilir. Bu şekilde çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on bir tane çeviri oldu. Şimdi siz bunu istediğiniz cihazdan, telefondan da, işte bilgisayardan da, tabletten de, ben bu size linki açıklamaya bırakacağım. İşte ondan sonrasında siz buna bastıktan sonrasında böyle bir ekran gelecek. Ee, benim listem diyor tabii ki de, ben abone olamam. Burada siz de abone ol diyecek. Buraya abone oluyorsunuz. Siz kendiniz isterseniz kart da açabilirsiniz. Bunları ezberleyebilirsiniz. Bu kelimeleri ezberleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayınız lütfen. O zaman diğer videolarımızda görüşmek üzere.